Oturan boğa oturuyormuş. Yanında da oğlu var. İki tane de köpeği var. Biri siyah, biri beyaz. İkisi de devamlı kavga ediyorlar. Oğlu sormuş, baba bunlar neden devamlı kavga ediyorlar? Oğlum, beyaz olan iyiliği, siyah olan kötülüğü temsil eder. E peki baba hangisi bunları yener? Oğlum, ben hangisini daha çok beslersem. Aynen öyle de. Bizde kötü gen de iyi gen de var. Hırsızlık geni de var, şefkat geni de var. Katillik geni de var, merhamet geni de var. Hepsi var arkadaşlar. Fakat siz hangisini daha çok beslerseniz o gen daha çok açığa çıkıyor. İşte biz buna epigenetik diyoruz. Peki bu nasıl oluyor? Çevre faktörüyle. Çevrenizdeki insanlar o genleri ya baskılarlar ya daha çok açığa çıkmasını sağlarlar sözleriyle, yaptıkları tavırla. İşte çevrenin etkisiyle genlerdeki bu değişime biz epigenetik diyoruz arkadaşlar. Bu başlı başına bir bilim konusudur.